Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bedava alabileceğiniz güzel bir set var arkadaşlar. Ayrıca tabii onun jetonunu nasıl kasabilirsiniz? Ve ayrıca biliyorum grafiti kasmak için bazı şeyler arıyorsunuz. Ne yapmamız gerekiyor, işte nereden kasabiliriz diye arkadaşlar. Bununla alakalı yine belli bir sayıda grafiti, garanti grafiti kasabileceğiniz bir yer daha göstereceğim. Çünkü biliyorsunuz bu grafitileri sonra destansı amblem parçacıkları alarak destansı ambleme veyahut da yükseltme materyaline çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen şöyle bakarsak bu hafta attığımız videolar ekranda gördüğünüz gibi, eğer videoları izlemediyseniz, bildirim gelmediyse merak ettiğiniz videoları izleyip beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen konumuza geçiş yapacağız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dediğim gibi grafiti önemli bir şey abi. Grafitiyi kullanmanız için yeni bir şey mi geldi buraya? Niye new yazıyor? Aa, burası yeni değişmiş mi? Bu değişti herhalde değil mi? Aynen. Şöyle bir malzeme sandığı var. Dur, gelmişken basayım hadi dört tane. Evet, süreli verecek zaten. Başka türlü zannetmiyorum. O grafiti iyidir. Tamam. Şimdi tabii grafiti burada kullanıyorsunuz. Bir. İkincisi biliyorsunuz yüz grafiti görevi var arkadaşlar. Bunları da kanalda söylemiştim aslında. Ee, oradan da altın boya çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ondan dolayı grafitilerinizi nasıl toplarsanız sizin için o kadar iyi. Yani nereden bulursanız. Şimdi gelelim olaya. Buraya geldiğimizde e-spor Dünya Kupası var arkadaşlar. Şuradaki set e, bu U C'li diye biliyorum ama şunu beleşi halledebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde şöyle güzel bir setimiz var. Benim hoşuma gitti. Aslında bizim avantaj dükkanındaki e, yeşilli mi şeyli sete birazcık anımsandırıyor. Yani o tarz diyebiliriz aslında. Böyle bir setimiz var. Ekstradan bu şekilde bir paraşütümüz var. Bunları tabi almanız için görevleri yapmanız lazım. Burada ne var abi? E-spor jetonu kasmanız gerekiyor. Bir diğeri yine burada ne var abi? Çerçeve var. Önemli olan şurası. Burada gördüğünüz gibi ne var? Grafiti var. Bir tanesini bir alayım bakayım. Bende üç tane var şu an. Şey otuz tane var. Bir tane alayım. Şeyde gözükecek mi merak ediyorum. Belki gözükmeyebilir. Biliyorsunuz. Bakalım burada gözükecek mi? Bakalım. Evet, gözüküyor. Güzel. Testimizi de yaptık oradaki. Şimdi burada arkadaşlar yirmi yedi kaldı tabi. Seti almanız için ne yapmanız lazım? Buradaki bin sekiz yüz e-spor jetonunu kasmanız lazım. İsterseniz yirmi tane ekstradan grafiti alabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki işte ne bileyim bin iki yüz jetonla buradaki e, paraşütü alabilirsiniz. Ekstra şeyler alabilirsiniz gençler. Tabi bu jetonlar nasıl kasılıyor? Birincisi İlk başta çıkıyorsunuz abi. Geliyorsunuz nereye? Tabii ki şu e-spor merkezi kısmına geliyorsunuz. Buraya geldiğinizde arkadaşlar şurada abone ol şeyi çıkacak. Buna tıkladığınızda burada mesela on tane jeton var. Buraya tıklıyorsunuz, alıyorsunuz abi. Direkt on taneyi hızlı bir şekilde buradan halledebiliyorsunuz. Şimdi on taneyi aldınız. Devam edelim. Burada gördüğünüz gibi yirmi beşi, yirmi üçü, ayın biri ve dördü. dört tane etkinlik var arkadaşlar. Şu büyük ihtimal normal giysili olan, bunu saymayabiliriz aslında. Ama sizin kasacağınız iki bin yedi yüz jeton, iki bin sekiz yüz yetmiş jeton, dört yüz jeton. Yani buralardan toplamda yani beş bin altı bin jeton falan kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii birincisi şu an bizi ilgilendiren kısım şu kısım. Buraya tıkladığımızda çünkü içine giremiyoruz arkadaşlar. yirmi üç ile ayın beşine kadar, Ağustos'un beşine olan e, kadarki kısma giriyoruz abi. Buraya girdiğinizde arkadaşlar burada grup aşaması var. Hayatta kalma aşaması var. Büyük final var. Buralara geçtiğinizde burada da yine katılım şeyi alıyorsunuz, onu söyleyeyim. Şimdi grup aşamasında burada bir, iki, yani ilk sekiz aslında diyebiliriz buraya. sekiz tane takım seçiyorsunuz. Artık siz hangisini seçersiniz bilmiyoruz ama yani bizim seçtiğimiz takımlar böyle. Bunları seçtikten sonra buradan direkt katılım ödülü alıyorsunuz arkadaşlar. yirmi. Ne oldu? Elinizdeki e-spor jetonu bir anda otuz oldu abi. otuz olduktan sonraki kısım. Şurada gördüğünüz gibi ekstra jetonlar var. Burada ne diyor? Katılım işte ödülü etkinliğe katılarak elde edilir. Tamam. Temel ödülü her doğru tahminde. Burada bulunduğunuz tahminlerde arkadaşlar her bir tanesinde altmış jeton ekstra kazanacaksınız. Ne diyor? Almak için üç, üç doğru tahminde bulun. Şimdi doğru tahminlerinizi yaptınız. üç tanesi doğru olursa ekstradan yüz yirmi daha kazanacaksınız. Buradan da ne oluyor? üç tane yaparsanız bir yüz yirmi daha olmuş gibi oluyor. altmış, daha doğrusu yüz seksen oluyor. Burada ne diyor? altı doğru tahmin yaparsanız diyor size iki yüz vereceğiz. sekiz doğru tahmin yaparsanız da ekstradan da dört yüz alacaksınız diyor. Tabi grup aşaması kısmını bu şekilde hallediyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlarınızın tahminlerine de bakabilirsiniz. Onları da direkt kopyalayabilirsiniz. Hani şeylerle alakalı çok alakalı bilginiz yoksa veyahut da ne bileyim güvendiğiniz arkadaşlarınız olabilir. Onlara göre ayarlayabilirsiniz. Bir diğeri, yani burayı yaptıktan sonra ne olacak? Hayatta kalma aşaması gelecek. Sonra büyük final gelecek. Oradan da o ödülleri kasacaksınız. Burada etkinlik stratejisinde farklı bir şey var mı? Ha, burada videoyu gösteriyor. Bizim anlatacağımız şeyi gösteriyor size. Tamam, buradan geri çıkabiliriz.
Dear P U B G Mobile
Geri çıkabiliriz abi. Şöyle geri gelelim. Bu kısım bu şekilde. Kalan süresi on gün arkadaşlar. Ee, geri gelelim abi. Tekrar seç dediğinizde isterseniz değiştirebilirsiniz.
Ayrıl diyelim. Burada sizin ekstra şu kısım şampiyona bu dördünde başlıyor. iki bin yedi yüz kısmı bu da ayın yirmi beşinde başlıyor. Yani bu videoyu attığımızda yirmi dört. Bir gün sonra da buradaki başlayacak. Buralardan arkadaşlar bu görevleri yaparak bu etkinliği tamamlayabilirsiniz. Ayın yirmi üçünde gelmiş gibi gözüküyor bu etkinlik. Belki şunu görmemiş olabilirsiniz. Çünkü e, kırmızı olmuyor diye biliyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Avantaj takvim nerede bizim? Aa, takvim kalktı mı? Takvim kalkmış. Takvimde gözüküyordu. Bu e-spor etkinliği ne zaman gelecek diye sürekli soruyordunuz. Artık o da oyuna eklendi arkadaşlar. Evet gençler, bu arada yorumlara da yazın. Sizce şampiyonayı kim kazanır? Yani hangi takım kazanır? Hani bizim e, Türk takımlarından kazanan olur mu? Veyahut da başka takımlar da olabilir. Yorumlarda yazın abi. Hangi takım kazanır bakalım, e, hangi takıma ne kadar oy mu diyeyim artık yorum çıkacak. Yorumlar kısmında görürüz arkadaşlar. Bu videoyu çektiğimde e, rütbeli arena daha gelmemişti. Ortalama şu an gelmesine bir buçuk saat falan var. E, buna da bir bakarız diye düşünüyorum. Buradan da çünkü ekstra ödüller kazanabileceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun genel manada konusu yeni gelen e-spor seti, paraşütü, çerçevesi, bunları nasıl alabilirsiniz? Jetonları nasıl kasabilirsiniz? Onlardan bahsettim. Tabii o etkinlikler geldiğinde onların ayrıntılarını sizinle tabii daha farklı bir şekilde burada video olarak paylaşacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.